Şöyle yere basacak. İşte bu keyfiyet, bunu günümüz insanının bundan uzak durmaması lazım. Zaten biz bu bakıştan azıcık uzak durduğumuz için bize dünya biraz sığ, biraz yavan, biraz da yavaş geliyor ve birbirimizi ıskalıyoruz. İşte ıskalamamak için o biraz da geçmişten beri gelen değerlerle bir daha yoğunlaşmamız lazım.
Değil mi? Evet, şimdi kitapta eski bayramlar ve aile yapılarının batılılaşması konusu var. Her bayram herkes eski bayramlara atıfta bulunur. İşte o özlemle yad edilir filan. Belki ileriki nesillerde hiç olmasını temenni etmiyorum ama bu durum çok daha kötü olacak geçmişte diye bahsedecek.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz eski bayramlar ya da çocukluğumuzdaki bayramlar diyoruz. Onlar belki çok daha geçmişten bahsedecekler. Bunun için ne yapmak lazım?
Evet. Şimdi bu da çok çok yoğun, güzel bir örnek gerçekten.
Ya bu konuda çok...
Bu insani değerlerdeki yıpranmanın, insani krizin aslında göstergelerinden biri. İşte bir tanesi bize sorulan soruda otobüste yer veriyorum böyle filan bakılıyor filan. Şimdi de yavaş yavaş insanlar bayramlarda evlerinde durdu mu, misafir ağırlamayı bekledi mi filan böyle bir garip bakılıyor. Allah Allah, yani böyle bir şey. Niye? Çünkü yavaş yavaş tatille özdeş tutuldu.
Evet.
Tabii tatil ihtiyacı var, insanların tatil amaçlı da değerlendirmesine bir şey demiyorum, deme şeyimiz de yok. Ama eğer konunuz insani değerlerdeki yıpranmaysa, eğer siz ya bize ne oluyor, niye böyle oldu, bu toplum nereye gidiyor filan diyorsanız, iki nokta, bu bayramları değerlendirir mi kardeşim? Madem ki çok yoğun yaşıyoruz, hafta sonlarını, akşamlarını, ben bazen seminerlerde, konferanslarda böyle biraz deli hocalık tarafımız var, soruyorum, diyorum ki en son ne zaman misafir ağırladınız? Cevap çıkmıyor ya.
Çıkmıyor, değil mi?
Çıkmıyor. İşte bu bayramlar bu manada çok önemli. Bu çocuk çoluğun görmesi lazım ki evet, bayram insanların ten temasında bulundukları, birbirleriyle hasbihal ettikleri, insani değerlerin paylaşıldığı, insanların birbirleriyle böyle alıp vermelerinin çoğaldığı, yani bakın ruh sağlığı niye bozuluyor günümüz insanının? Git diyoruz, seanslara katıl. Biz bunu çok insana ben öneriyorum.
Evet.
Seans, işte bayramda seans yapıyorsun aslında.
Tabii.
Bilerek veya bilmeyerek. Üstelik adına psikolojik rahatsızlık, ruhsal depresyon, paranoya demeden bir büyüğün yanına gidiyorsunuz. Benim şöyle şöyle sorunlarım var, ne yapsak acaba? Çocuk da evlenmek istiyor, kız da şöyle filan diyorsunuz. Bilerek ya da bilmeyerek bir istişare ortamı içinde oluyorsunuz.
Bir istişare ortamı oluşuyor. Tabii.
İşte bu çok önemli. Aynen biraz önce arz ettiğimiz gibi beden doğacak, topraktan alanlarla yetişecek ve oraya gidecek. Ruh da gelecek, orayla irtibatlı olacak ve hayatiyet bittiği zaman da tekrar geldiği yere gidecek. İşte bu ikisinin dengesini, senkronizasyonunu tutacağız. İnsan ilişkileri bunun için hani en kuvvetli antibiyotik. Yan yana olacaksınız insanlarla.
Değil mi?
Ten temasınız olacak. Özellikle anne, baba, çocuk üçlüsünde son dönemde ten temasını kaybediyoruz. 6 yaş, 7 yaş erkek çocuk babayla akşam Odada, salonda takla atmak ister. Sırtına çıkıp onu at yapıp sırtında hoplamak ister.
Değil mi? Evet.
Ya bu bir ihtiyaçtır. Bunu gidereceksiniz. Başka türlü yok. Gideremezseniz ne olur? O başka yerlerden gidermeye çalışır.
Doğru. Efendim çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbetiniz için. Gerçekten çok hayati konulara, çok hayati insan için, sağlıklı insanın hayatını sağlıklı sürdürebilmesi için yetecek, gerekli olan konulara değindiniz. İnsani Derinlik kitabının yazarı, kişisel gelişim uzmanı Doktor İlhami Fındıkçı bizlerle birlikteydi. Gerçekten insanın derinliğine inen, insanı insan yapan değerlere inen çok güzel bir kitap. Ve çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz. Bu vesileyle belki son bir cümle arz edeyim müsaade ederseniz.
Buyurunuz, buyurunuz tabii ki.
Tabii belki biraz hassasiyeti vurgulamak adına sıkıntılardan bahsettik. Bunun yanında çok güzel gelişmeler var dünya insanı için. Gerçekten eğer insani değerlerdeki yıpranmayı, yavaşlamayı, renksizleşmeyi kendi içimizde, ailemizde, işletmemizde, toplumumuzda sıkı tutabilirsek çok güzel yerlere geliriz. Bu anlamda bizim toplumumuzda gerçekten çok güzel gelişmelere açık, çok güzel yol alıyoruz. Bu insan ilişkilerinde de benzer gelişmelerin olduğunu görmekten ben ayrıca mutluyum.
Evet, çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yaşam ve Siz kısa bir aranın ardından devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Orijin Hijyen ve Sağlık Ürünleri Orijin Kremi sunar. Nane, kekik, keklik üzümü, susam gibi bitki özleri binlerce yıldır çeşitli dertlerden kurtulmak amacıyla kullanılmaktadır. Orijin Hijyen bu bitkilerden bilimsel çalışmalar ve yüksek nanoteknoloji ile Orijin Kremi üretti. Orijin Krem'in içeriğindeki bitki özleri özel formülüyle uygulandığı bölgede cilde çok kısa sürede nüfuz ederek rahatlamayı sağlar. Yaşlılar, gençler, yürüme güçlüğü çekenler, sporcular. Hayatı daha iyi yaşamak için Orijin Kremi kullanmak sizin de hakkınız. Hareketlerinizi engelleyen sorunları Orijin'le engelleyin. Aldığınız üründe seri numarası ve hologram olmasına dikkat edin. Orijinlenin, rahat edin. Siparişleriniz için 0212 552 13 13 0212 552 13 13'ü hemen arayın.
Çünkü pencere bir kere alınır.
Ankara'dan Eskişehir'e geldik, hala komik video izliyorsun ya. Kotası var, megabaytı var, sınırı var oğlum. Ay sonu fatura geldi mi sen olacaksın komik video.
Ne? <laughs> Oğlum bu videodaki sen değil misin ya? Baksana şu hareketlere.
Ver bakayım. Oba! Ama ne kopmuşum be. Keyif var, dans var, bilek var.
İnternetin nerede ne zaman lazım olacağı belli olmaz. Vodafone'un aylık CepNet paketiyle cepten internete süper hızla ayda 7.99'a bağlan, kota aşım derdi olmadan kullan.
Her yerde herkese süper internet.
Siz de haklısınız. Eviniz IKEA ile döşenmişse hemen eve dönmek istemeniz çok doğal. Üstelik IKEA'da Akses özel 12 taksit fırsatı var.
IKEA evimizin her şeyi. IKEA evimizin her şeyi.
İngiltere'den İtalya'ya, Almanya'dan Fransa'ya. Avrupa'nın tercih ettiği pencere markası Eurotech şimdi de Türkiye'de. Eurotech.
Projeden gerçeğe. Duratas, Akgün Seramik'ten.
Evi ne kadar ferahlamış.
Pencereleri değiştirmiş.
Yetişemiyoruz bu kadına vallahi.
Yine neler kaynatıyorsunuz?
Nereden bulursun bu yenilikleri?
Bilmem.
Aslında Winhouse'u takip etmek yeter.
Mutfağım da genişledi vallahi. Ay çok da kullanışlıymış.
Çek çek, unutuyoruz sonra.
Şimdi evler Winhouse'la değişiyor, güzelleşiyor.
Temizliği de çok kolay.
Ahşap desenli neredeyse beyaz fiyatına ise beyazın fiyatını siz düşünün artık.
Şimdi anlaşıldı. Winhouse'la evimiz de cebimiz de ferahlayacak.
Ödüllü havayolu Sky artık Türkiye'de.
Mutluluktan uçuyoruz.
Sky, hoş geldin şampiyon. İyi uçuşlar Türkiye.
Çünkü pencere bir kere alınır.
Toplantı ve kongrenin yeni adresi İhlas Armutlu Tatil Köyü. Belediyeler, sanayi kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve okullar. Evinizin rahatlığında yeşil ve maviyle iç içe eğitim ve motivasyon toplantılarınız için sizi İhlas Armutlu Tatil Köyü'ne bekliyoruz. 30 kişiden 550 kişiye kadar tam donanımlı toplantı salonları, tam pansiyon konaklama imkanı, her dairede şifalı kaplıca suyu, havuzlarda 28 derece ısıtılmış deniz suyu, kür merkezi ve eğlence merkezleri. Hepsi İstanbul'a sadece bir saat uzaklıkta. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon 0226 531 10 00.
Evet, Yaşam ve Sizin ikinci bölümünde Profesör Doktor Selahattin İncecik.